Selamun aleyküm değerli arkadaşlarım. Bugünkü videomuzda makas çalımının nasıl yapıldığını sizlere göstermeye çalışacağım. Malumunuz makas çalımını yapabilmek için oyuncu özelliklerimizde e, makas çalımının e, bulunması gerekiyor. Şimdi e, sol analoğu veya oynuyorsak yön tuşunu fark etmiyor. Bunlardan birini oyuncumuzun başı olarak kabul edelim. Sağ analoğu ise oyuncumuzun ayakları olduğunu düşünelim. Şimdi e, buradaki püf nokta şu. Bizim sürekli hareket halinde olmamız gerekiyor. Ya şu hareketi devamlı yapmamız gerekiyor. Çünkü bu hareket komutunu bıraktığımızda makas çalım komutunu ya bazen hiç almıyor veya çok geç yapıyor. Ve makas çalım, çalımından sonraki dönüşleri de çok geç yapıyor. O yüzden bizim birincisi sürekli hareket halinde olmamız gerekiyor. Şimdi oyuncumuzun yüzü sağa da baksa, sola, sola da baksa, aşağı da baksa, yukarı da baksa bizim kullanmamız gereken tek komut sağ analog. Şimdi yüzümüz sağ tarafa bakıyor değil mi? Biz bu durumda sağ analoğu aşağı veya yukarı yapacağız. Yüzümüz aşağı baktığında sağ analoğu sağa veya sola yapacağız. Yüzümüz sola baktığında sağ analoğu sağa, aşağı veya yukarı yapacağız. Yüzümüz sola bak, yukarı baktığında sağ analoğu sağa veya sola yapacağız. Şimdi hareket halindeyiz. Yüzümüz sağ tarafa bakıyor. Aşağı dön. Şimdi bu dön komutunu makas çalımı hareketi biter bitmez eş zaman olarak yapma, yapmamız gerekiyor. Yoksa e, hemen keskin dönüşlerde bulunamıyoruz. Hemen sağ aşağı dön veya yukarı dön. Aşağı gidiyorum, sağa dön veya sola dön. Bu şekilde. Eğer rakiple aramızdaki mesafeyi açmak istiyorsak yaparken, yani ölçümüz şu olmalı. Rakibin, rakip oyuncunun yüzü bizim yüzümüze bakıyor ya. Bizim hedefimiz rakibe karşı çapraz dönüşler yapmak. Yani sırtımızı veya sağ kolumuzun çaprazına, sol kolumuzun çaprazına e, dönmek olmalı ki hani e, topu rakip oyuncunun daha iyi saklayabilelim. Şimdi e, depar yapmak istiyorsak ki ben depar tuşu bende R bir. Makas çalımı yaptık. Aşağı yapacağım ya. Depar tuşuna basmamla yön vermem, yön vermemin yani eşleşmesi gerekiyor. Mesela gidiyorum aşağı depar dön. Bu amaç ne burada? Burada rakiple, rakiple olan mesafemizi korumak. Yani çok yakındaysa aşağı dön veya yukarı dön. Bu şekilde deparla da e, rakiple mesafemizi koruyabiliyoruz. Gidiyoruz aşağı depar. Gidiyoruz yukarı depar.
Aşağı doğru gidiyorum. Sağ depar. Sola depar. Bu şekilde. Yani şu şekilde aşağı yukarı aşağı yukarı yaptığınızda oyuncunun makas çalımını yapmak için hazır hale gelmiş oluyor. O anda sadece yapmamız gereken yön vermek. Sol analog ve yön tuşuyla. Yaptık, hemen yön. Yaptık, hemen yön. Bu şekilde. Yani burada söylemiş olduğum gibi eğer depar yapacaksak deparla yön tuşunun tamamen eşleşmesi gerekiyor. Ki şu hareketten sonra zaten hemen yön vereceğiz. Şu şekilde bakın. Yaptı, dön. Yaptı, dön. Mesela sağ yaptık, dön. Sola yaptık, dön. Yani burada hemen hareket tamamlanır tamamlanmaz e, hemen sol analoğa ve yön tuşuna komut vermemiz gerekiyor. Şunu da eklemek istiyorum. Makas çalımı esnasında e, mesela yüzümüz sağ tarafa bakıyor ya, şu ileri tuşuna basmayacağız. Yani yüzümüz sağa bakarken sadece aşağı ve yukarı yapacağız. Yüzümüz aşağı bakarken sağ ve sola yapacağız. Yüzümüz sola bakarken yine aşağı ve yukarı yapacağız. Yüzümüz yukarı bakarken yine sağ ve sola yapacağız. İleri yaptığımızda bakın bu hareketi yapıyor. Bu da ne yazık bize faydası olmuyor değerli arkadaşlarım. Şimdi diğer çalım türümüz ise drag back hareketi. Şimdi burada e, gereken özellikler taban, çift vuruş ve bilek hareketi. Şimdi tabii değerli arkadaşlarım, bu çalım yapmak için biraz odaklanmak ve not almak gerekiyor. Çünkü her yöne aşağı yukarı sağa sola gidişlerde komutlar değişiyor. Ee, söylemiş olduğum gibi sağ analoğu oyuncumuzun ayakları, ayakları olarak düşünelim. Sol analoğu ise başı olarak düşünelim. Şimdi oyuncumuzun yüzü sağ tarafa bakıyor. Bu arada şunu eklemek istiyorum. Ee, bir komutla yani e, aynı hareketi e, farklı versiyonlarda yapıyor. Yani mesela şimdi Neymar e, sağ ayakla sol tarafa topu yuvarlarken sol ayakla ise topu geri çekiyor. Yani bunu e, sadece bir ayakla yapıyor bir yöne bakarken. Aşağı bakarken de bir ayakla, yukarı sola bakarken de bir ayakla, yukarı bakarken de bir ayakla yapıyor. Yani sağ ayakla farklı bir hareket, sol ayakla farklı bir hareket yapıyor. Bunu e, değiştiremiyoruz. Şu şekilde göstereyim. Mesela sağ tarafa bakıyoruz ya. Sağ analoğu baktığı yönün tersine, gerisine çekip sol analoğu çapraza yaptığımızda topu çekecek. Yukarı yaptığımızda ise drag back, yani e, topuyla diğer tarafa yuvarlayacak. Şimdi ne yapıyoruz? Gidiyoruz. Sağ tarafı sola çekeceğim. Sol analoğu veya yön tuşunu oynuyorsunuz, yön tuşunu aşağı çapraz çekeceksiniz. Bu şekilde bu topu çekme hareketi. Yukarı çapraz yaptığınızda ise şunu yapıyor.
Bu şekilde. Topu geri al, tersine çekiyor. Yani anlatabilmişimdir umarım. Yüzü sağa bakarken so-, sağ analoğu geriye çekip aşağı çapraz yapınca topu çekiyor. Yukarı çapraz yapınca sağ yandan arka tarafına topu yuvarlıyor. Bakın şöyle göstereyim koldan. Gidiyorum, çek, çekti. Yukarı çapraz, tersine topu yuvarlıyor değerli arkadaşlarım. Şimdi yüzü sola bakarken ne yapacağız? Mantık yine ayrı. Bu sefer e, sağ analoğu gerisine sağ tarafa çekip aşağı çapraz veya yukarı çapraz yapacağız. Gidiyorum, çek, aşağı çapraz. Bu topu yuvarladı gerisine. Yukarı çapraz topu çekti. Aşağı çapraz top yuvarladı. Yukarı çapraz topu çekti. Şimdi aşağı giderken ise ne yapıyoruz? Bu sefer ayaklarını, yani sağ analoğu oyuncunun yüzünün tersine, yani sırtına doğru, yukarı doğru iteceğiz. Yine aynı şekilde sağ çapraz veya pardon sağ yukarı çapraz veya sol yukarı çapraz yapacağız bu sefer. Çek. Bu şekilde geriye. Şimdi şeye bakarken de göremiyorum. Ha. Şöyle anlatayım tekrar. Aşağıdan yüzümüz aşağı bakarken sağ analoğu yukarı çektikten sonra sol analoğu yukarı çapraz, çapraz veya sola çapraz. Sola çapraz yapınca topu çekiyor. Sağ çapraz yapınca topu yuvarlıyor. Bu şekilde. Peki yüzümüz yukarı bakarken ne yapacağız? Bu sefer değerli arkadaşlarım sağ analoğu aşağı, yani oyuncunun gerisine doğru çekip e, bu sefer sol analoğu yukarı çapraz veya sağ tarafa yukarı çapraz yapacağız. Çektik. Ha pardon. E, yukarı çıkarken yine sağ analoğu aşağı çapraz, sol analoğu sağ aşağı çapraz veya sol tarafa aşağı çapraz yapacağız. Kombinasyonlar farklı olduğu için bir an şaşırdım, kusura bakmayın. Sağ analoğu aşağı çektim. Geri çekti ve sol aşağı çapraz topu bu şekilde gerisine veriyor. Yani biraz tabii antrenmanda bunu komutları bir kağıt kalemle not alırsanız, mesela sağ tarafa giderken okla belirtin. Geri çek, yukarı ve aşağı çapraz. Sola giderken şu şekilde, yukarıdan aşağı inerken bu şekilde, aşağıdan yukarı çıkarken şu şekilde not alırsanız en azından öğrenme sürecini hızlandırırsınız değerli arkadaşlarım. Ya bu şekilde yapıp yukarı tekrar çıkıyorum. Bunu gerisini aşağı çekip bu sefer sağ analoğu aşağı çapraz veya sol analoğu aşağı çapraz veya sol analoğu yine sola çapraz yapıyoruz. Çektim bu şekilde.
Şimdi değerli arkadaşlarım, size göstermek istediğim diğer çalım türü ise hokus pokus çalımı. Şimdi e, bu çalım için ise bizim yapmamız gereken şeyler e, biraz daha dikkat isteyen şey. Yani biraz ilerisi e, yanlış yaptığımda çift vuruş oluyor. E, bir santim yukarısı japonik oluyor. E, şimdi oyuncumuz sağ tarafa bakıyor. Oyuncumuzun ayakları sağ tarafta, başı sol tarafta. Şimdi top sürerken hani hareket halindeyiz ya, yani yön tuşuyla da oynuyorsunuz ya top sürüyorsunuz. Hareket halindeyken sağ analog e, aşağıya, sol analog yukarı çapraz. Zaten ilerisi çift vuruş oluyor. Yukarısı japonik oluyordu veya aşağıya ittiğiniz japonik oluyordu. Tam ara noktada. Yani gidiyoruz soldan sağa doğru, yüzümüz sağ tarafa bakıyor. Sağ analog aşağıya, sol analog yukarı çapraz veya sağ analog yukarı, sol analog aşağı çapraz. Yani aşağı, yukarı çapraz, yukarı, aşağı çapraz. İki farklı ayakla yapıyor. İşte bu kombinasyonu birleştirirseniz çok etkili, yani birleştirmeseniz zaten çok etkili yapıyor. Birleştirirseniz de o kombinasyonu devam ettirmiş oluyorsunuz. Tabii bunun için e, bağlantı da çok önemli. Bir de hatayı kabul etmiyor. Yani tam çapraz bölgede olduğu için siz ileri iterseniz mesela aşağı ileri iterseniz çift vuruş oluyor ileri ittiğinizde. Aşağı aşağı yapınca japonik oluyoruz zaten. Şimdi hiç konuyu dağıtmayalım. Yüzümüz sağ tarafa bakıyor. Hareket halindeyiz. Ne yapacağım? Aşağıya ve yukarı çapraz. Ama hızlı. Aşağıya ve yukarı çapraz. Odaklanalım. Bu, bu şekilde. Tekrar yapalım. Ve yukarı aşağı çapraz yapalım. Yani yukarı aşağı çapraz yapacağız. Gidiyoruz, şu odaklanalım bir. <clears throat> Yukarı aşağıya çapraz. Gidiyorum yukarı aşağıya çapraz. Yukarı aşağıya çapraz. Yukarı aşağıya çapraz. Şimdi iş zaten bakın topu çok güzel sürüyor. İçten dışa alarak topu sürüyor. Bunu tabi birleştirdiğinizde ki birleştirebilirsiniz. Yani bağlantı çok önemli çünkü. Gidiyorum yukarı aşağı çapraz. Bakın yapmıyor şu an. Ha. Şimdi bir de aşağı yukarı çapraz. Bunu bir göstermek istiyorum çünkü o kombinasyon birleşince çok güzel oluyor. Aşağı ve yukarı çapraz. Bakın görüyor musunuz? Şu an birleşti mesela. Aşağıya ve yukarı çapraz. Detaylı şimdi tekrar anlatacağım. Yani şu görseli ben tam görmeniz için uğraşıyorum. Yukarı, yukarı ve aşağı çapraz ve aşağı ve yukarı çapraz. Görüyor musunuz? Ne kadar tatlı. <laughs> Yani oyuncumuz yüzü sağ tarafa bakıyor ya. Komut bu şekilde. Artık bağlantınız ve odaklamanıza bağlı. Sağ analog yukarı, sol analog aşağı çapraz veya sağ analog aşağıya, sol analog yukarı çapraz. Oyuncumuz yüzü sağ tarafa bakarken eğer birleştirmek isterseniz de yukarı aşağı çapraz, biter bitmez aşağı yukarı çapraz. Bu şekilde yapıyorsunuz. Bakın bu şekilde. Bu da diğer yöne tabii yapıyor. Bak, kombinasyonu şu an birleştiriyorum. Görüyor musunuz? Hı. Bu şekilde yapıyor. Ya tabii burada şey işte önemli. Bağlantı. Mesela şu an benim bağlantım çok ağır olduğu için tepki aslında doğru yapıyorum. Ama bağlantının kaynaklı şey yapıyor. Es geçiyor. Şimdi e, sol tarafa bakarken ise yüzümüz değerli arkadaşlarım, bu sefer sağ analog yukarı yukarı, sol analog aşağı çapraz veya sağ analog aşağıya, sol analog yukarı çapraz. Bu şekilde yapıyoruz. Gidelim. Bu bir, bu iki, bu bir. Tekrar. Sağ analog yukarı çapraz, e, sağ analog yukarı, sol analog aşağı çapraz. Sonra sağ analog aşağıya, sol analog yukarı çapraz. Bu şekilde. Yani tabii uygulanışı biraz odaklanmaya gerektiriyor. Ve bağlantı çok önemli. Bakın şu an ben sizle konuşurken şu oyuncum çok şey gibi, kamyon gibi hareket ediyor. Direksiyon dönmüyor. Lastiği patlamış e, kamyon direksiyonu olur ya. O şekilde gidiyoruz. Sağ analog yukarı, sol analog aşağı çapraz veya sağ analog aşağıya, sol analog yukarı çapraz. Kombinleri birleştirmek isterseniz arkası arkasına yapmanız gerekecek. Gidiyoruz. Bakın mesela şu an aslında tepki doğru ama bağlantıdan kaynaklı ben sıkıntı yaşıyorum şu an. Hep bağlantı şu an bak. Ha, bu bir. Tekrar birleştirelim. Bu bir. iki. Hadi. üç. Güzel. dört. Görüyor musunuz? Ne kadar zevkli. beş. Mesela. altı. altı olmadı. Hızlı. Aşağı çapraz. Yukarı çapraz. İşte bir bağlantının şey eserleri bunlar ne yazık ki. Yoksa komutlar doğru. Bu da böyle değerli arkadaşlarım. Şimdi diğer çalıma geçeceğiz.
Şimdi diğer hareketimiz ise değerli arkadaşlarım içe sektirme. Ya şimdi içe sektirmenin tabii ben önceki videomda dıştan içe ve içten dışa olan özelliğini yüklemiştim. Bir de bu düz içe sektirme özelliği. Malumunuz oyuncu kartımızda içe sektirme özelliğinin olması gerekiyor. Yapılışı en kolay hareketlerden bir tanesi. Nasıl yapıyoruz? Şimdi sağ analog sola, sağ analog, sağ analog sola, sol analog sağ yapıyoruz. Bu şekilde. Yani buradaki ilk komutu değerli arkadaşlarım sağ analoğa veriyoruz. Sağ analog sola, sol analog sağa. Çakışacak, birbirlerine bakacaklar. Hani hasret gidermeye, hasret gidermeye çalışan iki insan birbirine sarılır yani. O şekilde. Sağ, sağa, sola. Bu şekilde. Ee, yukarıdan aşağı inersek ne yapacak, ne yapacağız değerli arkadaşlarım? Bu sefer e, sağ analog aşağıya, pardon sağ analog yukarı, e, sol analog aşağıya yapacağız. Şu şekilde göstereyim. Sağ analog yukarı, e, sol analog aşağı yapacağız. Oyuncumuz yüzü tabii şey bak aşağı doğru tam bakacak. Bu şekilde. Sağ analog yukarı, sol analog aşağı yapıyoruz. Yani <laughs> çok canım sıkılıyor bu. Ben bakır kablo internet kullanıyorum değerli arkadaşlarım, köyde yaşadığım için. yirmi yedi megabit internet alıyorum. altmış beş yetmiş ping'e tekabül ediyor. Öyle olunca ne yazık ki çok canım sıkılıyor. Şunları tam e, zamanda yapamadığım için. Yoksa komutlar yüzde yüz doğru. Tekrar gösteriyorum. Sağ analog yukarı, sol analog aşağı yapıyoruz. <clears throat> Hızlı hızlı. Bakın komutu veriyorum. O kadar geç yapıyor ki görüyor musunuz? Ya şu seslerden sonra yapıyor komutu. Hemen yapmıyor. Neyse şimdi bir de aşağıdan yukarı çıkarken ne yapacağız? Sağ analog aşağıya, sol analog yukarı yapıyoruz. Bu şekilde ilk komutu sağ tarafa veriyoruz. Oyuncumuzun yüzü sola bakarken ne yapıyoruz? Sağ analog bu sefer geri, sol analog da geri. Yani artık küstüler tabiri caizse. Yine yapıyoruz. Sağ analog sağa, sol analog sola yapıyoruz. Bu şekilde. Oyuncumuzun yüz, tam düz durması gerekiyor. Sağ analog sağa, sol analog sola. Hızlı hızlı. <clears throat> Tekrar deneyelim. Sağ analog sağa, sol analog sola. Bu şekilde. Umarım gösterebilmişimdir. Ya kusura bakmayın, ben ya biraz canım sıkılıyor bu internet ama yapacak da bir şey yok. Yani soldan sağa giderken sağ sol bu şekilde. Sağdan sola giderken sağ sol. Yukarıdan aşağı inerken yukarı aşağıya, sağ analog yukarı, sol analog aşağıya. Yukarıdan aşağıdan yukarı çıkarken de sağ analog aşağıya, sol analog yukarı. Bu şekilde değerli arkadaşlarım. Şimdi size göstermek istemiş olduğum diğer hareket ise içten dışa ve dıştan içe hareketi. Yani bu şekilde bakın. Ee, bunu tabi şöyle e, odaklanarak da yapmak gerekiyor. Bir de internetinizin tabii iyi olması lazım. Çünkü aşağıda çapraz bölgede olduğu için bazen algılamıyor. Şimdi nasıl yapıldığını şöyle göstereyim. Oyuncumuz sağ tarafa bakıyor. Ee, sağ analog aşağıya, sol analog yukarı çapraz. Niye yukarı sol tarafa çapraz? Çünkü oyuncunun kafasıydı bu ve sağ tarafa bakıyor. Yani sağ tarafa çapraz yapacağız. Sağ analog aşağıya, sol analog yukarı çapraz veya sağ analog yukarı, sol analog aşağı çapraz yapacağız. Tabii oyunun gerçekçiliğini de bunu da yansıtmışlar. Çünkü oyuncunun top sürmesi gerekiyor bunun için. Hızlı bir şekilde sağ analog yukarı, sol analog aşağı çapraz. Şu şekilde. İçten ve dışa. Çapraz duruyorsunuz yani mesela şu şekilde duruyorsunuz ya, hemen sağ analog yukarı, pardon sağ analog aşağıya, sol analog yukarı yaptığınızda bakın şöyle yapıyor. Gördünüz mü? İçten ve dışa. Sola doğru giderken de yine aynı mantık. Sağ analog aşağıya, sol analog yukarı veya sağ analog yukarı, sol analog aşağı çapraz yapıyoruz. Gidiyoruz tabii top süreceğiz. Aşağı ve yukarı. İçten ve dışa. Bu şekilde.
Değerli arkadaşlarım, çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için. İnşallah faydalı bir video olmuş olur. Görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.